Merhaba arkadaşlar, bugün bugün yarın o gün şu gün keçeli kalem yüz on yedi tane keçeli kalem bulma oyununa devam ediyorum. <clears throat> Evet. Şimdi bu marketin içine gidelim. Burada gördüğünüz gibi bir tane keçeli kalemimiz var. Gizlenmiş, bayağı gizlenmiş. Aha yüzü. Ve sarı kalemimiz. Sarı keçeli kalemimiz. Sen, senin için ne yapabilirim? Diğer keçeli kalemleri gördün mü? Lol, hayır. Biliyorum, yalan söylüyorsun. Tamam tamam. Tamam, pekala. Birisi suda, birisi suyun altında. Hmm. Senin arkanda merdiven var bana dedik. Ha- Hayır, yukarı gitme diyor. Gidelim. Ben gittiydim. Ve gördüğünüz gibi yakalanmış bir ak, yani yakalanmış değil. Sarılmış, sanra, sanaralanmış değil desem. Tight ne demek lan? Ee, şöyle göstereyim. Buralarda olacaktı. Heh, tight. Kaçırılmış kalem. Desek daha doğru. Kaçırılmış keçeli kalem ve buradan bir üst kata daha çıkarsak bu arkadaşı buluyoruz. Bu arkadaş da herhalde beyaz. Beyaz keçeli kalem. Heh. Bu da o. O az önce dediğim ışıklı olan. Bu markette yapacak daha başka bir şey bulamadım. Da, aa, bak o işaretler var. Squid Game işaretleri de var. Tamam. Burada bir tane arkadaşımız var. Güzel. Güzel bir keçeli kalem arkadaşımız var. Bu köşede bir tane var. Daha sonra burada duran var. Burada duran keçeli kalemimiz de var. Adı şey oluyor. Orada duran bunların adı şey oluyor ya. Adını unuttum. Deniz yosunu değil. Neydi ya? Baya baya unuttum. Bu arada kanalizasyona buradan giriyorsunuz. Bir de kanalizasyon şeyi var. Kanalizasyon kal keçeli kalemi var. Ama nerede şu an bulamadım. Yani işte aa. Bundan da bir tane bulamıyoruz. Platinyum. Ha, platinyum buradaymış lan. Burada da bunun adı neydi? Teenage bir şeydi ama Teenage Mutant Ninja Marker. Teenage Mutant Ninja keçeli kalemi. Yani. Bu da map'in altında diyor da medium falan değil, bu insane diyebiliriz herhalde.
Ya Nightmare Başlangıçta diyor. Bari onu bulmaya çalışalım. Neymiş? Desert biyom. Ben seni bulmadım mı ya? Çöl biyomunda diyor. Ben sanki bulmuştum. Şu değil mi ya? Geçen bölümde çiçekliği de almıştık şansıma. Evet, bu değil mi? Yok, bu değil. Hmm. Allah Allah. Bu da değil, bunu biliyoruz. Nerede ya acaba ya? Bir de şu tuşa basınca da ne olduğunu çözemedim. Bak kalp diyor, bu kalpli olan. Belki ona basınca şey oluyordur lan. Tamam, seni biliyoruz da. Abi sen değil misin? Değilse başka nerede yani? En üstte mi? Ya da şu, bak şu köşeden bir yere ışınlanıyoruz. Burada da bir tane var. Bir tane şeyimiz var. Bir tane daha burada kalem arkadaşımız var. Ve burada da bir tane daha kalem arkadaşımız var ama bunlar da değil. Ha, biz gelmeye çalışırken öldü. Shift Lock'la geçsin kardeşim. Telefondan da oynuyorsan böyle yap. Bak bunun tepesinde de değil. Allah Allah. O ne lan? Aha, bir yer buldum galiba. Buldum ben seni. Sonunda buldum. Tamam. Kendimize böyle hesaplar koyabiliriz. Şöyle Rust. Ha bak, Rust marker. Bunu bulamadık. Mint. Bak bir duvarın ar- e, ipucu kar biyomun, kar biyomundaki bir duvarın arkasında. Ama hangi? Ben bunu söylemiştim. Wild marker. Bunu da anlayamadım. O bir zaten zor. Hmm. Skinny. Hmm. Toprağa baya yakın diyor. Ama bakalım ya. Gerçi bulmak aşırı zor. Zor. <laughs> Zor zor. Ha, bu niye insan yani alt tarafa bir yerden geçiyoruz. Bir tane bir yerden geçiyorsunuz, biliyorsunuz. Difficult to put there's a code sen he. Tamam tamam bu diyorum. Bir tane kodların bir tane kod olmanın içinden. Oyuna katılma. Hangi oyuna?
Orman yolunda bir toprağa yakın olan. Hmm. Toprağa yakın olan bir tane kalem bulacağız. Keçeli kalem. Toprağa bayağı yakın olan. Ben buna girmiştim ya. Peki onun burasında yok, ona bakmışım zaten. Hmm. Bayağı yakın. Şuraya falan bakıyorum ama toprağın yakınlarına <clears throat> böyle değil. Böyle öyle şöyle değil. Bir bakayım. İçinde, içinde bir kat daha şey var. <clears throat> Evet. Ya burada da odun şey var. Şunun içinden şeye gidiyorsunuz. Bir tane daha keçeli kalem var. Heh, mega keçeli kalem bu galiba. Allah. Heh. Dağın bir yerinde de sonra sonra bakacağım. Bayağı bitirmişim ya. Easy'ler bayağı bitmiş. Medium da bayağı bitmiş. Hatta bak çıkın merak. Bunu merak ettim lan. Kardeşleri bul. He. Tamam. Ben kırmızıyla sarıyı bulmuştum. Tamam tamam. Bu o karıp, kayıp arkadaşım. Kağıt. Hmm. Lan ve şey. Sen merak ettim. Hem e, nerede bir tane tilki varmış. Etrafı e, bir yerin köşesinde falan. Sonra hmm. Şöyle havaya bakayım. Hmm. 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 Orada hemen burayı speedrunlayalım. Speedrunlayalım. Burada bir tane var. Şöyle tıklayayım. Böyle tıklayınca bir şey oluyor ama. Oh, oy. Ben korktum ya. Bir yumurtanın buradan içine gidebiliyorsunuz. Buradan e, turuncu kalem yapıyorsunuz. Bu mega. Thank you so much for the yeah, yeah. Yay.
Buradan da mavi... Aa! Buradan ben bunu görmüş müydüm ya da görmemiş miydim? Dur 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 bari oraya gideyim görmüşken. Böyle gidilmiyordu, unuttum. Yanlış yerden geldim. Heh. Ay üf. Ya işte o ta- geçen bölümdeki taşa değdim. Işınladı. Şimdi bir daha gideceğim ya. Bu sefer ödül alacağım. Evet, cidden toprağa yakınmış bu arada. Ben seni bulmuş muydum? Bulmuşum ya. Neyse o zaman uçalım. Kaç kere deneyelim. Ee, şöyle şöyle. Bak orada görünmez şey var. O zaman o kadar başlangıca gelmişiz. Başlangıçta da bitirelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atın. Eğer aboneyseniz de silip silde tüm, tümü deyin. Tüm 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 tüme tüme küme küme bükme. Evet, videoyu bitirmedim. Çünkü like atmadın. Hissediyorum. Hissediyorum. Bak gözümün içine bak. Hissediyorum. Like attın mı? Bak mesela Mehmet atmadı. Bak Ayşe attı şu an ama. Ali atsana la. Bak Ali atmadı. Heh, attı. Bak. Evet. Her zaman sizi görürüm bu arkadaş gibi. Değil mi? Evet, her zaman sizi görür. Sizi de bizi de benim pipimi de. Tamam, şu an cidden bitirebiliriz. <laughs> Küçük şakadan sonra bitti.